Tommy is fond of music. Tommy müzik seviyor and watching his favorite singers perform ve en sevdiği şarkıları sahnede izlemeyi seviyor. However, ama he doesn't always have enough money to buy tickets. Her zaman bilet almak için parası yetmiyor. Testing, sorry. Her zaman bilet alması için parası yetmiyor. So he is looking for a website that will give him the chance to watch the performances in real time. O yüzden bir site arıyor. Sitede o canlı performansları canlı olarak izlemek istiyor. According to the information above, which of the following websites is suitable for Tommy? Hangisi de Tommy için uygundur? Yani canlı müzik, canlı konserleri dinleyebileceği bir site arıyor. Improveyourlanguage.com, dilinigeliştir.com, no. Music Heaven, müzik cenneti olabilir. Old concerts, geçmiş konserler, no. Live concerts, canlı konserler, yes, because he wants to watch it in real time. Burada canlı izleyebileceğimize dair herhangi bir şey olmadığı için our answer is B. Kayla makes two videos every week for her YouTube channel. Kayla YouTube kanalı için her hafta iki video çekiyor. She works really hard to find cool ideas for her videos. Videoları için iyi fikirler bulmak için çok çalışıyor. One day she sees another YouTuber copying all of her videos. Bir gün başka bir YouTuber görüyor ve o YouTuber Kayla'nın tüm videolarını kopyalamış. Kayla decides to write a comment about it. Kayla bunun hakkında bir yorum yazmaya karar veriyor. Which of the following comments does she write? Hangi yorumu yazıyor? You should be careful, dikkat etmelisin, about uploading long videos. Uzun video yüklerken dikkat etmelisin. İnternet kullanımını biter. Your internet usage will finish. No. Send me a friend request. Bana bir arkadaş isteği gönder. And we can film new videos together. Ve birlikte yeni videolar çekebiliriz. Your account is so different. Hesabın çok farklı. No. You need to stop uploading videos that are the same as mine. Benle aynı videolar yüklemeyi bırakmalısın. You are copying my account. Hesabımı kopyalıyorsun. Yes, our answer is C. How many social media accounts do you have? Kaç tane sosyal medya hesabın var? Do they all have the same videos? Hepsinde aynı videolar mı var? No. Our answer is C. According to the information above, yukarıdaki bilgilere göre which question are they answering? Hangi soruyu cevaplıyorlar? I'm sorry, I can't. Maalesef yapamam, gelemem. My internet isn't working properly. İnternetim düzgün çalışmıyor. Yeah, that sounds great. Olur, kulağa hoş geliyor. No thanks, I'm really busy. Yok teşekkürler, çok işim var. Do you have a strong internet connection? İyi, güçlü bir internet bağlantın var mı? No. Do you use social networking sites? Sosyal network yapacak siteler kullanıyor musun? Sosyal medya siteleri? No. Would you like to share your login details with me? Benimle giriş bilgilerini paylaşmak ister misin? No. Would you like to chat online later? Sonra online'da sohbet etmek ister misin? I'm sorry, I can't. Maalesef yapamam. İnternetim çalışmıyor. Olur, çok iyi geliyor. Maalesef yapamam. Çok işim var. Cevabımız C.
According to the image above, yukarıdaki resme göre we can say that he, şunu söyleyebiliriz ki doesn't have internet connection. İnternet bağlantısı yok. Hayır, var, görebiliyoruz internette. Is writing a comment. Yorum yazıyor. No. Is on a social networking site. Sosyal medya sitesinde. No. Is using a search engine. Arama motoru kullanıyor. Yes. This is a search engine. Our answer is D. Which of the following is a suitable title for the passage above? Yukarıdaki metin için hangisi uygun bir başlıktır? Başlığı bulacağız. It started last year. Geçen sene başladı. My horrible addiction. Çok kötü bağımlılığım. Every day after school, okuldan sonra her gün I came home and ran to my phone. Eve geldim. Telefonuma koştum. Jumped into my bed and scrolled. Yatağıma zıpladım ve scroll yapmaya başladım. Kaydırmaya başladım. And scrolled and scrolled. Kaydırdım, kaydırdım. I couldn't stop watching the videos. Videoları izlemeyi bırakamadım. Liking the photos, resimleri beğenmeyi, sending funny videos to my friends. Arkadaşlarıma komik video göndermeyi bırakamadım. I watched my favorite influencers for hours and hours. En sevdiğim influencerları saatler boyunca izledim. Then one day, bir gün, my phone fell into the toilet and stopped working. Telefonum tuvaletin içine düştü ve çalışmayı bıraktı. It was the worst and best day of my life. Hayatımın en kötü ve en iyi günüydü. Worst because my device was gone. En kötü çünkü artık telefonum yoktu. Best because I was finally free. En iyi günü çünkü sonunda özgürdüm. Paul 13, Ankara. What's a suitable title? Uygun başlık nedir? My favorite influencers. En sevdiğim influencerlar. No. Fenomenler yani. How to scroll non-stop. Durmadan nasıl kaydırılır? No. How to have fun. Nasıl eğlenilir? No. My social media addiction. Sosyal medya bağımlılığım. Yes. Our answer is C. Önceki soruyla devam ediyoruz. According to the information above, yukarıdaki bilgilere göre what advice would Paul give to young kids? Paul küçük çocuklara nasıl bir tavsiye verir? Advice, tavsiyede bulunur. Never log off. Hiçbir zaman hesabınızdan çıkış yapmayın. No. Always be online. Her zaman online olun. No. Surf the net 24/7. 7/24 internette gezinin. No. Limit your social media time. Sosyal medyada harcadığınız zamanı kısıtlayın, sınırlayın, limit yapın. Yes. Our answer is B. Lisa does a survey about the most popular subscriptions on the internet. Lisa, internetteki en popüler abonelikleri hakkında bir anket yapıyor. We have Netflix, Spotify, Amazon Prime, Apple News and Dropbox. Bunların ne olduğunu bilmiyorsak burada da yazıyor. Dropbox, Video and Photo Storage, video ve fotoğraflarınızı koyabileceğiniz bir yer. Apple News, Online News, online haber, movie streaming, film izleme sitesi, shopping membership, alışveriş aboneliği, music streaming, müzik dinleme, müzik stream yapma sitesi.
Which of the following is incorrect according to the results above? Yukarıdaki sonuçlara göre hangisi yanlıştır? Subscriptions for following the news ranks last. Haberleri takip etmek için abonelikler en son olur, en son gelir. Evet, görüyoruz gerçekten en küçük, en son gelen de haberleri takip eden site, yani Apple News. Bu doğru. Cevabımız A değil. Yanlış arıyoruz çünkü. The percentage of subscriptions for shopping memberships and music streaming is the same. Oran, yüzdelik, abonelik yüzdeliği alışveriş için ve müzik dinlemek için aynıdır. Görüyoruz, alışveriş için Amazon Prime, müzik dinlemek için Spotify gerçekten eşitler. Bu da doğru. They are the same. O yüzden cevabımız bu değil. Music streaming subscriptions are the most movie streaming subscriptions are the most popular. Film izlemek için abonelikler en popülerdir. No, they are not the most popular. Görüyoruz zaten bunlar Amazon ve Spotify, Netflix'ten daha popüler. No, this is incorrect. Cevabımız C. Subscriptions for storage space, bir şeyleri koymak için, yedeklemek için are more popular than news subscriptions. Bakalım haber aboneliklerinden daha popüler diyor. Gerçekten Dropbox, Apple News'den daha fazla olduğu için bu da doğru. Our answer is C. Which question are they answering? Hangi soruyu cevaplıyorlar? I use my phone. Ben telefonumu kullanıyorum. My laptop, the smart TV, akıllı televizyon, my iPad usually. Normalde iPad'ım, tabletim. How much time do you spend online? İnternette ne kadar süre harcıyorsunuz? No. What do you usually do on the internet? İnternette genellikle ne yaparsınız? No. Why can't you log on to your account? Neden hesabına giriş yapamıyorsun? No. Which devices, hangi aleti kullanıyorsunuz internete bağlanmak için? Yes, our answer is C. Tips to stay safe online. Online'da güvende kalmak için öneriler. Avoid using dangerous sites. Tehlikeli sitelerden uzak durun. Create strong passwords. Güçlü şifreler kurun. Don't click on everything you see. Gördüğünüz her şeyi tıklamayın. Don't accept friend requests from strangers. Tanımadığınız insanlardan arkadaş isteği kabul etmeyin. Don't share your private details. Gizli, kişisel detaylarınızı paylaşmayın. According to the information above, yukarıdaki bilgilere göre who is not following the rules of online safety? Kim online güvenliğin kurallarını takip etmiyor? Let's take a look. I always use different passwords for my different accounts. Farklı hesaplarım için farklı şifreler kullanıyorum. They are all long and difficult to guess. Hepsi uzun ve tahmin etmesi zor. It helps me feel safe. Jenna uyuyor. Kime uyuyor? Create strong passwords. Buna uygun davranıyor. Cevabımız Jenna değil o yüzden. Brian.
I love meeting new people and making new friends. Yeni insanlarla tanışıp arkadaşlarla tanışmayı severim. But not online. Ama online değil, internette değil. I know there are crazy people on social media platforms. Sosyal medyada deli insanların olduğunu biliyorum. So I don't accept requests from unknown people. O yüzden tanımadığım insanlardan arkadaş isteği kabul etmiyorum. Aferin Brian. Doğru. Hangisine uyuyor? Bu kuralımıza uymuş. Don't accept friend requests from strangers. O yüzden cevabımız Brian değil. Omar, before I go on a website, bir siteye girmeden önce I check if it is safe by looking at the address. Adresine bakıyorum güvenli olup olmadığını anlamak için. Virus websites are usually easy to see. Virüsü olan siteler normalde görmesi kolay. Hemen Omar, aferin, bu kurala uyuyor. No, our answer is C, Sarah. My parents always warn me about clicking on viruses. Annem ve babam hep virüse tıklayacağım diye beni uyarıyor. But I don't care. Ama umurumda değil. If I see something fascinating, I will click on it. İlgimi çeken bir şey görürsem tıklarım. Nothing bad will actually happen. Kötü bir şey olmayacak ki. They are just scared of everything. Onlar sadece korkak. Our answer is C. She clicks on everything she sees. Gördüğü her şeye tıkladığı için kurallara uymuyor. She's not following the rules of online safety. Sarah. Ali wants to set up a new social media account. Which button should she click on? Sorry, Alia, not Ali. Ali yeni bir sosyal medya hesabı kurmak istiyor. Hangi düğmeyi tıklamalı? Sign in, giriş yap. Confirm, onayla. Settings, ayarlar. Sign up, hesap kur, hesap yap. İlk kez hesap kur. Our answer is B, sign up.